Otobotların yardıma ihtiyacı var. Decepticon askerleri her yerde. Megatron tüm otobotları yok etmek için büyük nükleer bombasını hazırlıyor. Tutsakların bize ihtiyacı var. Doğru Transformers karakterine dönüşerek Megatron'u alt etmeliyiz. Noob amca biz hazırız. Transformers'a dönüştürebilirsin.
3 farklı Transformers modeli var Zombi Baba. Optimus Prime, Bumblebee ve Sentinel Prime. Hangisine dönüşmek istersin?
Bu soruyu izleyicilerimize sormak istiyorum.
Evet arkadaşlar, sizce hangi Transformers karakteri olmalıyız? Optimus Prime diyenler yoruma 1 yazsın. Bumblebee diyenler 2 yazsın.
Sentinel Prime diyenler 3 yazsın.
Transformers karakterlerine dönüşebilmemiz için ayrıca şimdi videomuzu beğenin, kanalımıza abone olup bildirimleri açın.
Yoksa Transformers karakterlerine dönüşemeyiz.
Sizin like'ınız olmadan, yorumunuz olmadan bunu başaramayız.
İzleyicilerimiz epey bir sizi destekliyor Zombi Baba. Bence artık kendi fikrinizi söylemelisiniz.
Doğrusunu söylemem gerekirse ben Optimus Prime'ı seçiyorum.
Ben de Bumblebee'yi seçiyorum arkadaşlar. Siz de en sevdiğiniz Transformers karakterini yoruma yazın. O halde küçük zombi, hazırsan seni dönüştürebiliriz.
Baba, sen de dönüşeceksin değil mi arkamdan?
Evet oğlum.
Satmayacaksın değil mi beni?
Oğlum ben niye seni satayım? Geç bakalım içeri. Kapattım kapını. 3'ten doğru geriye sayacağım. Ve sonra Optimus Prime'sın.
Korkuyorum.
Korkma oğlum, hiç canın yanmayacak. 3, 2, 1, 0.
Kendimi çok garip hissediyorum baba. Sanki bir robot gibi, parçalarım sökülecek gibi.
Oğlum sen zaten bir robotsun. Baksana şu kollarına, bacaklarına.
Evet ama bir gariplik var. Neden ben tıra dönüşemiyorum?
Dönüşemezsin sen çünkü zombisin. Zombi olarak makineden dönüştürüldüğün için gerçek bir Optimus Prime gibi olamazsın.
<laughs> Tıra Dönüşmek istiyordum ama.
Neyse oğlum bak bu da güzel yani, ne güzel bak yani kaslısın, güçlüsün, yani paslanmaz çeliksin. Hadi şimdi beni de Optimus Prime yap ki birlikte o Megatron'u bir an önce bulabilelim.
Tamam. 3, 2, 1.
Evet oğlum, senin hissettiklerini ben de hissetmeye başladım. Tam bir demir yığınıyım sanki.
Baba, bizim silahlarımız nerede?
Sandığın içinde olmalı. Evet, Optimus Prime'ın silahı, Super Charger Gravity, Optimus Prime kılıcı ve smoke'ları bulunuyor arkadaşlar. Bu kılıç sanki biraz yani dandirik gibi geldi.
Sen şu silaha bak.
Hı? O ne la?
Bu Gravity Gun. Uçayım mı seni baba?
Oğlum uçurma, ben senin düşmanın mıyım?
Hadi yaşayı bir havaya atayım.
Olmaz oğlum, yapma diyorum sana, yapma diyorum.
Aman bir çok sıkıcısın.
Sen şu silaha bak. Bakın arkadaşlar böyle cross'u var. Her bir tarafı inceleyebiliriz. Güzel. Bunu da zaten az önce görmüştünüz.
Ne yapıyorsun baba? Bırak beni bak, taşları kafana kafana koyarım.
Senin yapmadığını ben yapacağım.
Hayır. Senin yüzünden az kalsın betonu çakıyordum.
Oğlum ben seni betona çaktırmam, korkma. Bir de arkadaşlar böyle smoke var, görüyorsunuz. Zaten silah susturuculu olduğu için ateş ettiğim bile anlaşılmıyor. Şimdi benim en sevdiğim Autobot'a geçelim. İşte arkadaşlar Bumblebee. Bakalım onun gücü Optimus Prime kadar var mı? Yani olamaz ama yine de bir bakalım.
İkimiz birden dönüşelim baba.
Bunu yapabilir misin Nub amca?
Daha önce hiç iki kişi aynı anda dönüşmedi. Makineyi zorlayabiliriz çocuklar. En iyisi tek tek dönüşmek.
Ana o zaman küçük zombi beni dönüştür oğlum. Çünkü ben Bumblebee'ciyim.
Keyfim iyi baba. 3, 2, 1.
Evet işte bu arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bumblebee'yim.
Ben de Bumblebee olmak istiyorum.
Çok havalı gözüküyorum arkadaşlar. Şu kafamdaki Autobot logosuna bakın. Çok harika, havalı.
Beni de yap, beni de.
Tamam oğlum tamam, acelemiz yok. Küçük zombi de Bumblebee'ye dönüşsün. Küçük zombi neredesin oğlum?
Yukarı bak baba.
Ana! Uçabiliyorsun.
Hem de süzülerek. Bumblebee'nin özelliği olmalı bu.
Evet arkadaşlar, bu özellik Megatron'u alt etmemiz konusunda epey bir işe yarayacaktır. Fakat silahlarına hiç değinmedik. Şu Optimus Prime'ın silahları şurada kalsın. Fakat Gravity Gun'ı alacağım çünkü güçlü. Şunları alalım şöyle. Mermiler. Ana şunu bırakmayı unuttuk. Neyse. Şuna bir bakın. Nükleer Death Ray. Nükleer ölüm yolluyor resmen.
Sen diğerine bak.
Ana, Sonic ışınları fırlatan bir silah.
Düşmanlarımıza tek atar valla.
Evet oğlum, Bumblebee de epey güçlü çıktı arkadaşlar.
Dönüşmediğiniz tek bir karakter kaldı. O da Sentinel Prime. Onun da özellikleri fazla.
Bunu göreceğiz Noob amca. Hadi bakalım. Oğlum, önce sen dönüş.
Zaten ben dönüşeceğim.
Vay vay vay. Başında korkuyordun, şimdi maşallah korkusuz olmuşsun.
Ben Eşref Tek Küçük Zombiyim.
Bunu göreceğiz. Küçük zombi Sentinel Prime'a dönüşsün.
Baba!
Küçük zombi ne oldu?
Ben bunu hiç sevmedim. Çok güçsüz bir şey gibi duruyor.
Yok be oğlum, Sentinel Prime yani Optimus Prime kadar güçlü. Öyle biliyorum.
Sen de dönüş anlarsın. Babam Sentinel Prime'a dönüşsün.
Dediğinde haklı olabilirsin. Bir gariplik var. Ama bir dakika ya. Normalde bu demir kapıları böyle tek atmam lazım arkadaşlar ama gücü sanki eksik gibi. Noob amca, bu makine bozuk mu?
Hiçbir makinamda sorun yok. Hepsi kusursuz.
O zaman bir silahlarını almayı deneyelim arkadaşlar. Belki de işin sırrı silahlardadır. Şu silahları alayım. Şuna dursun burada. Aha, Sentinel Prime'ın özel Legend kılıcı. Bunu kesinlikle senin üstünde deneyeceğim.
Deneme.
Sen bittin küçük zombi.
Aa, sana deneme diyeceğim.
Çocuklar, sadece test etmenizi istiyorum. Birbirinize saldırmanızı değil.
Ama önce babam başlattı.
Tamam Noob amca, tamam bak sakin ol yoksa seni uçururum ha.
Bırak beni, bırak.
Sinirin yatışmamış ama hala.
Belki bir su iyi gelir sana.
Baba burası buz gibiymiş.
<laughs> Noob amca gerçekten çok komiksin. Neyse şimdi arkadaşlar vakit geldi.
Ben hangi Transformers seçeceğimi biliyorum. Bumblebee'ye.
Tabi nükleer silah görünce onu seçmen normal. Ben ise arkadaşlar Optimus Prime'ı seçeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Hadi Noob amca dönüştür bizi la.
Dönüştürmeyeceğim.
Noob amca bak vakit kısıtlı. Tutsak insanlar, otobotlar hepsinin bize ihtiyacı var.
Doğru ya, evet. Onları unutmuşum. Zombi baba, Optimus Prime'a dönüş.
Görev için hazırım Noob amca. Açabilirsiniz kapımı.
Nub amca çekicini açamıyorum.
Kapıyı bozdun küçük zombi. Gravity Gun'la niye kapıyı sökmeyi denedin ki?
Ya küçük zombi yapacağın işe var ya oğlum, çekil.
Ah, kapıyı buraya koydum.
Noob amca biz gidiyoruz. Tutsakları kurtarmalıyız. Otobotları kurtarmalıyız. Ve o Megatron'un arkadaşlar bizi yok etmesi için hazırladığı nükleer bombayı durdurmalıyız. Ana, bu Megatron'un karargahı nerede olabilir ki?
Her yerde olabilir.
Şuralara şöyle bakalım. Allah Allah. Burada hiçbir iz yok. Decepticon askerleri. Bu Optimus Prime. Yakalayın onu.
İşte karargahı burada.
Decepticon askerleri. Nerede o Megatron? Tutsaklar. Onları hemen bize verin.
Ve teslim olun.
<laughs> Bu karanlık duman da ne böyle?
Baba, dumanı alma içine. Nefesini tut. Baba, nefes al. Nefes. Tutsakların bize ihtiyacı var. Böyle kaybedemeyiz. Ah, sesimi duymuyor. Nub amcayı çağırmam lazım.
Megatron efendim. Emirlerinize hazırım.
Küçük zombi. Oğlum işim vardı, makineleri temizliyordum.
Bu daha önemli. Ha, baba, Rengi niye böyle karanlık olmuş?
Allah Allah! İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Aa, car car car. Başımın tepesinde bağıra bağıra niye konuşuyorsunuz ha?
Ne oluyor? Baba Nub amca.
Ah! Zombi baba! Sana yaptığım emekler haram zıkkım olsun.
Bırak beni! Ben zombi baba falan değilim. Ben Karanlık Transformers Optimus Prime'ım.
Baba, sana zarar vermek istemiyorum. Bana bunu yaptırmak zorunda bırakma.
Megatron efendim. Burada iki ucube var.
Onları derhal yok et.
Baş üstüne efendim. Geber!
Baba, bunu yapma. Beni hatırlamıyor musun? Ben küçük zombiyim. Senin oğlunum. Ateş etme artık. Aa, bunu bana yaptırtma.
Bırak dedim sana beni! Aa!
Aa!
Hayır! Küçük zombi!
Çekilin Decepticon askerleri, onu bende!
Sana bunun bedelini ödeteceğim zombi baba! Zaman dursun!
Ne yaptın bana sen?
Zaman atışı!
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Yapılması gerekeni yapıyorum. Seni tekrar zombi baba yapıyorum.
Hayır!
Aa, başım.
Zombi baba, iyisin değil mi?
Ne oldu? Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Yapılması gereken bir mesele var. Durdurulması gereken bir kişi var. Yukarı çık. Bir an önce. Ben küçük zombiye bakacağım.
Küçük zombi. Oğluma ne oldu?
Hatırlamıyor musun? Bunu sen yaptın.
Ben mi? Hayır Noob amca. Bunu ben yapmadım.
Sen karanlık Transformers'a dönüştün ve bize zarar vermeye çalıştın. Zararın sonucu işte bu oldu.
Hayır, küçük zombi ölemez. Bunu telafi edeceğim. Etmek zorundayım. Edeceğim. Ne olursa olsun sonucu. Megatron! Gelmişsin çocuğum. Ama bir saniye. Sen normalsin. Sana bunu yaptığının bedelini soracağım. Gerek tüm otobotların, gerek tutsak tuttuğun insanlar. Hepsinin acısını çıkaracağım. Hayır. Decepticonlar, Megatron'un kanı yerde kalmamalı. Optimus Prime'ı yok etmeliyiz. Esirler artık özgürsünüz.
Sana çok teşekkür ederiz Optimus Prime.
Bu yaptığın unutulmayacak. Nub amca, Megatron'u yendim. Lütfen küçük zombiye bir şey yap. Hayata döndür onu.
Elimden gelen her şeyi yaptım. Kendine gelmesini beklemekten başka çaremiz yok.
Baba, baba, normale dönmüşsün.
Oğlum, yaptıklarım için beni affet. Kendimde değildim.
Ah, senin bir suçun yoktu baba. Sen kontrol ediyordun.
Beni şimdi affettin mi?
Senle hiç küsmedim ki canım babam.
Oğlum benim. Nub amca, otobotlara yardım edelim. Artık Megatron'un sonu geldi arkadaşlar. Tüm otobotlar huzur içinde yaşayabilecek. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı. Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.